Vakit Gündem kanalımıza hoş geldiniz. Ergün Diler'in İlk Telgraf adlı yazısıyla karşınızdayız. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. İlk Telgraf. Ülkede ciddi bir kafa karışıklığı var. En azından temas ettiğim insanlarda bunu görmekteyim. Olaylara ve kişilere bakarak ilerlediğimiz ve bütünü göremediğimiz için kısa devre yapıyoruz. Sloganlardan gerçekler yer bulamadığı için de işindeki gücündeki insanlar ne olup bittiğini anlayamıyor. Gelin bugün Washington ile Londra arasındaki mücadeleyi bugün Orta Doğu'dan anlatalım. Böylece hem Türkiye'nin yönünü hem ne yapmaya çalıştığını anlayalım. Önemli aktörler: Katar Emiri Şeyh Tamim bin Hamid, Mısır Cumhurbaşkanı Abdülfettah Sisi, Suudi Arabistan Kralı Salman bin Abdülaziz El Suud, Birleşik Arap Emirlikleri Başbakanı Muhammed bin Raşid El Maktum, Bahreyn Kralı Hamad bin İsa El Halife. Çok sık yazdığım gibi 2013 önemli bir kırılmanın yaşandığı yıldı. Türkiye içeride Gezi ve 17-25 Aralık'ı yaşarken Mısır'da sallanıyordu. Ancak biz olayların birbiriyle bağlı olduğunu, bağlantılı olduğunu ıskalıyorduk. Bu nedenle nefesimiz kurguyu anlatmaya yetmiyordu. Erdoğan ABD'ye gitmiş ve orada ilişkiler askıya alınmıştı. Gazeteler bunu görmüyor ve yazmıyordu. ABD ziyareti sonrası fırtına koptu zaten. Türkiye'nin eksen değiştirmek için adım atacağını bilen Washington o yıl yüklendi. Öncesinde Mısır'a gidelim. Muhammed Mursi 2000 ve 2005 yılları arasında milletvekili oldu. Müslüman kardeşlerin yasal olarak seçime katılmaları mümkün olmadığından parlamentoya bağımsız olarak girdi. Arap Baharı sonrası Mübarek'in devrilmesine destek verdi. 30 Nisan 2011 tarihinde Müslüman kardeşlerin kurduğu Özgürlük ve Adalet Partisi'nin başkanı seçildi. 2012 Cumhurbaşkanı seçimlerinde Hayrat Şatır'ın adaylığı düşünce Mursi sahne aldı. İlk turda %25.5 oy aldı. İkinci turu gördü. %51.73 oy alarak 5. Cumhurbaşkanı oldu. Sonra ülke içten içe kaşınmaya başlandı. Olaylar patlak verdi. 3 Temmuz 2013 tarihinde büyük gösteriler sonucu ordu yönetime el koydu. Mursi darbeyi kabul etmediğini söyledi. Yandaşlarını sokağa davet etti. Ancak gözaltına alındı. 16 Mayıs 2015 günü mahkeme tarafından idam cezasına çarptırıldı. Casuslukla suçlanıyordu. 17 Haziran 2019 tarihinde, yani seçilmesinden 7 yıl sonra duruşma sırasında hayatını kaybetti. 2013'te Mısır'da darbe olurken burada sokak eylemleri başlıyordu. 17-25 Aralık operasyonu ile iktidar biçilmek isteniyordu. ABD'den gelen David Cohen Halkbank'a geliyor, hesapları dalıyordu. Daha öncesi vardı. Şimdilerde kimse hatırlamıyor olabilir ancak önemliydi. Hafızam yanıltmıyorsa İngiliz Daily Telegraph gazetesi 2010'da İran-Türkiye seçim yardımı için 25 milyon dolar yolladı manşetiyle çıkıyordu. Bu Ankara-Tahran arasında kurulan ilk köprü oluyordu. Erdoğan ile Ahmadinejad'ın yakınlığı ileri sürülmekteydi.
Aynı yıl yani 2013'te Suriye ile Mısır, bir yıl sonra da Suudi Arabistan, Bahreyn ve Birleşik Arap Emirlikleri İhvan'ı terör örgütü ilan etti. Müslüman kardeşler artık Körfez'de sakıncalıydı. Bu nedenle İhvan yöneticileri Katar'a kaçıyordu. Katar da kapıyı kapatmıyordu, sahip çıkıyordu. Suudi Arabistan ve Mısır, Katar'ı Müslüman kardeşlere siyasi ve finansal destek vermekle suçlarken Türkiye ise bu kriz sırasında Katar'ı asker konuşlandırıyordu. Saflar iyice netleşiyordu. Kabaca Arap Baharı ile Araplar bir yana, Katar bir yana düşüyordu. Başkan Erdoğan en başından beri İhvan'ı terör örgütü olarak görmüyor ve Katar'ı yalnız bırakmıyordu. Bahreyn diplomatik ilişkileri kesme gerekçesi olarak Katar ülkesindeki İran destekli silahlı gruplara destek veriyor iddiasına sarılıyordu. Türkiye-İran ilişkisinin yanına bir de Katar-İran yakınlığı ekleniyordu. Mısır'daki darbeden yaklaşık bir ay önce yine 2013'te Katar'da işler değişiyordu. Baba gönüllü olarak görevini oğluna bırakıyordu. Görülmeyen bir uygulama olarak Emir Şeyh Tamim bin Hamid Es-Sani genç bir insan olarak işin başına geçiyordu. Gürültüsüz, patırtısız, darbesiz. Daha sonra Şeyh Es-Sani'nin askeri okul mezuniyet töreninde yaptığı bir konuşma ortalığı adeta sarsıyordu. Es-Sani, İran ve Körfez ülkeleri arasında artan gerilim yanlış, Hizbullah ve Hamas'a karşı anlayış gösterilmeli. ABD Başkanı Donald Trump Beyaz Saray'da uzun süre kalamayacak diyordu. Ancak Doha bu konuşma gerçek değil, hacklendik açıklaması yapıyordu. Buna rağmen Suudi Arabistan ile Birleşik Arap Emirlikleri El Cezire dahil Katar yayın organlarını ülkelerine yasaklama kararı alıyordu. İpler gerildikçe geriliyordu. Obama'nın başkanlığı döneminde ABD Savunma Bakanlığı yapmış olan Robert Gates, Katar'ın Hamas, Taliban ve El-Kaide'ye finansal destek açısı önlemek adına adım attığını hiç hatırlamıyorum diyordu. Bütün Körfez ülkeleri Katar'a ambargo uyguluyor ve İran ile ilişkilerini kes çağrısı yapıyordu. Katar'a uygulanan yaptırımların üzerinden 2 yıl geçiyor. Bu kez Mekke'de İran'ı geriletmek için yapılabileceklerin tartışıldığı zirveye yine Katar damga vuruyordu. İran konusunda ayrı yönlere düşülüyordu. Doha yanında her zaman Ankara'yı buluyordu. Muhalefetin Katar konusundaki ısrarı küresel kutuplaşmanın sonucuydu. Aynı hassasiyet Çin için de geçerliydi. 2013'ten sonra kesinlikle Türkiye ile İngiltere arasında büyük yakınlaşma gerçekleşiyordu. Aynı yıl hem Amerika Birleşik Devletleri hem Birleşik Krallık Orta Doğu'da ellerinden geleni yapıyorlar, maçı kazanmak için değişimi başlatıyorlardı. Arap Baharı ile sarsılan coğrafya şimdi ayrı kutuplara sürükleniyordu. Türkiye, İngiltere'nin kendisine olan ihtiyacını bildiği için Katar, Azerbaycan, İran, Irak üzerinden İpek Yolu ve Orta Doğu için önemli bir ittifak kuruyordu. Çok önemli bir eksene hitap ediyordu. Kontrol Ankara'daydı. Türkiye'nin küresel anlamda yer değiştirmesi, Batı'dan önce Orta Doğu'ya ardından Çin'e göz kırpması gidişatı belirliyordu. İngiltere Brexit ile Avrupa'dan da ABD'nin bir yanından da ayrılıyor ve yeni dünya kurmak için öne çıkıyordu. Burada Türkiye olmadan olmazdı. Olmuyordu da. Ermenistan zaferi de Türkiye'nin bölgede kilit ülke olduğunu ilan etmesinden başka bir şey değildi. Bakü caddelerinde Mehmetçiğin marşlarla yürümesi yeni bir dönemin habercisiydi. İran'daki oligarşi de Rusya'daki derinler de Türkiye'ye ses edemiyordu.
Yeni bir dünya kuruluyor, Türkiye yerini alıyordu. AK Parti, MHP dışındaki partiler de işte buna karşıydı. Eski AK Partili isimler de hepsi. Başkan Erdoğan MHP ile bambaşka bir kartı masaya sundu ve ilerliyor. MHP'nin olmaması bu gidişatın tersine, yani eski yönüne batıya dönmesi demek. ABD işte bunun için elinden geleni yapacak. Yapmak zorunda çünkü. Kemal Kılıçdaroğlu'nun Suudi Arabistan'a çok yakın bir iş adamının Kalamış'taki teknesinde özel ve gizli görüşme yapmasının nedeni de bu. İttifaklar belli. 2013'ten bakarak anlayın. İktidar ile muhalefetin sürtüşmesi asla ve kata iç politika tabanlı değil. Nereden bakarsınız bakın ABD ile İngiltere'nin büyük savaşını görüyorsunuz. Tablo bu. Türkiye'nin yönü belli. Muhalefet Doğu Perinçek'i hedefe koyuyor. Ancak gördüğüm kadarıyla en net isim o. Perinçek üzerinden bile dengeyi anlamak çok mümkün. Olaylara böyle bakın. Basit sloganlar sizi uyutmaktan öteye götürmez. Ergün Diler'in İlk Telegraf adlı yazısıyla karşınızdaydık. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.